Şimdi söz sırası on Taksim yedi yüz altmış esas numaralı önerge sahibi olarak Kocaeli Milletvekili Lütfü Türkkan'a ait. Buyurun Sayın Türkkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sporun ahlaksızlık boyutu olan ve gittikçe daha da artan dopinge yönelik meclis araştırması hakkında konuşacağım. Doping, biraz evvel de bahsettiğim gibi öncelikle bir ahlak sorunu. Bu sporcuların yarışma, yarışmada birinci olma, iddialı olma gibi içgüdüsel davranışların dışında gerçekte bir ahlak sorunu. Ahlak bozukluğu bir mikrop gibi müsait olduğu zeminlerde ürer. Yani zemin müsaitse insanların ahlakı yalnız sporda değil, diğer mecralarda da bozulur. Bu spora yansıyan kısmı. Bakın, bu bir ahlaksızlık diyorum ya. Biz Akdeniz oyunlarında on altı tane sporcusu dopingli çıkan bir ülkeyiz. Bunu Türk milletine anlatamadık. Yabancı basına anlatamadık. Bizim hakkımızda yazılanlar, bizim hakkımızda söylenenler yenilir yutulur şeyler değildi. Ben bir Türk vatandaşı olarak bunlardan utandım. Sayın Bakan on altıyı az görmüş, belki yirmi altı olunca daha çok yazacaklardır diyor. Bundan utanmanız gerekiyor Sayın Bakan. Öncelikle bu işin sorumlusu olarak en çok sizin utanmanız lazım. Ben de utanıyorum bir Türk olarak tabii ki. Sayın Bakan, Türkiye'de bu araştırma önergesinin verilmesine gerekçe olan doping vakaları öyle bir hale geldi ki döneminizde, ama bunu biraz evvel de bahsettiğim gibi toplumda gitgide yayılan bir ahlaksızlığın hoş görülmesiyle alakalı olarak görüyorum. Türkiye bir şike olayları meselesi yaşadı. üç Temmuz'da düğmeye basılan bir şike meselesi yaşadı. Bu da bir ahlaksızlık. Şike meselesini ahlak olarak göstermek, bunu e, gayet normalmiş gibi kabul etmek hiçbir insana yakışmaz. Fakat şike sadece sporcu, sporda mı var zannediyorsunuz? Sadece futbolda mı var zannediyorsunuz? Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin yaptığı ihalelerin tamamında şike var. Şikeli ihaleler yapılıyor. Bu da bir ahlaksızlık. Aynı futboldaki şike gibi. Bakın, T M S F'nin elinde SkyTürk ve Akşam Gazetesi var. Hiçbir satış yapılmamış. Ama şu anda toplumda herkes Dışarıdaki gazeteciler dahil herkes bunun ihaleye çıkmadan evvel iktidara yakın bir iş adamı tarafından alınacağını biliyor. Böyle bir ihale olur mu? Buradan ismini zikretmiyorum. Netice itibariyle bu insan bir iş adamı. İşlerine sıkıntı vermek istemem. Ama netice itibariyle bunun alacağını herkes konuşuyorsa bu ihalede de bir şike yok mudur? Yani şike futbolda olunca insanları cezaevine atıyorsunuz, muhatapları dışarıda dolaşıyor. Burada da ayrıca bir şey söyleyeceğim tabii. İhalelerde şike yapanlar devletin en üst kademelerinde en büyük şekilde kabul görüyorlar. Onların hiçbirisi cezaevine ziyaretçi bile olmuyorlar. Bırakın cezaevine girmeyi. Bu şikeyi sadece Spor Bakanı'na atfetmek yanlış olur. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin tamamı şikeci hükümettir. Dopingle beraber biraz evvel bir arkadaşımızın bahsettiği Türkiye'nin bütçesinin dopinglenerek bir takım makyajlar yapılarak sunulması ayrı bir rezillik. Ama ihale şikesini normal meşru bir iş gibi sunmak o apayrı bir rezillik. Bunun da önüne geçebilecek yasal düzenlemelere ihtiyacı var bu ülkenin. Bakın, Akdeniz oyunlarında Rıza Kayaalp diye bir oyuncuya bayrak taşıttınız. Bu kardeşimiz ne yazmış? Ermenilere bıraktınız meydanı. Allah belanızı versin eylemci çapulcular. Ermenistan halkı kutlama yapıyormuş. Taksim'i işgal ettik diye. Sizin yaptığınız eylemi nokta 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 vatan hainleri. Bu dopingçi olsa, doping yapsa ne olur, spor yapsa ne olur, başka bir şey yapsa ne olur? Böyle bir ahlaksızlığa cevaz vermek bir bakana yakışır mı? Böyle bir şey uygun mudur arkadaşlar? Bu insanlarla niye dalga geçiyorsunuz Türk milletiyle? Niye bu kadar hafife alıyorsunuz? Fenerbahçe Kongresi yapıldı pazar günü. Hani üç Temmuz'da şike operasyonu diye cezaevine attığınız Aziz Yıldırım'ın da yarıştığı bir kongreydi. Ben Fenerbahçeli değilim. Daha önce burada şike konusunda yapılan konuşmalarda da ilettim. Şike'de o yasa tasarısıyla ilgili o yasa tasarısıyla ilgili Kulüpler Birliği'nde Bursaspor temsilcisiydim. Bu yasa tasarısını ilk önce isteyenleri çarpacağını bizzat belirtmiştim. Burada da tekrar ediyorum. Sporda şiddet önleme yasasıydı zannediyorum. Aziz Yıldırım cezaevine girdi. Aziz Yıldırım'ın şike yapıldığı iddia edildi. Bir takım belgeler sunuldu. Fakat Aziz Yıldırım'ın şike yaptığı iddia edilen adamların hiçbirisi cezaevine ziyaretçi olarak bile girmedi. Böyle bir şike olur mu? Yani siz bana bunun bir şike operasyonu olduğunu anlatabilir misiniz?
Bu bir Fenerbahçe operasyonuydu. Bir hükümetin bir meselesi var. Toplumdaki tüm kademelere el koymak gibi bir hastalığı var. Koyamazsınız, gücünüz yetmez, yetmeyecektir. Olmayacaktır. Geçmişte olmadığı gibi. Şimdi de olmayacaktır. Bu bir talep. İnsanoğlu talep edebilir. Ama şartlar ve ortam bu işe müsait değil. Gittiğiniz yerde toslar dönersiniz. En sonunda kalktılar bir kulüp kongresine müdahale edebilecek kadar aciz bir konuma düştü A K P iktidarı. Fenerbahçe kongresiyle A K P iktidarı ne işi var ya? Bir kulüp kongresi, kim aday olursa olsun. Birisi başkan seçilir, öbürü seçilemez. Netice itibariyle kulübe üye arkadaşlarımız, spor severler, kulüp üyeleri bunu kendi aralarında çözerler. Sayın Başbakan bunu hazmedemedi. Grup toplantısında sen kimsin ki A V M kuracaksın? Sen kimsin ki baş, banka kuracaksın? E doğru, bana göre kim o? Başbakanla yakınlığı bulunan bir Katar ailesi gibi gidip üç yüz milyon lira teminat yatırıp banka kuramaz ki. Mümkün değil. Banka kurmak için sırada bekleyen bir sürü yatırımcı varken sadece başbakanlığıyla yakınlığından dolayı bir Katar ailesine bu banka kurma müsaadesi veriliyorsa Sayın Aziz Yıldırım'ın o hayalleri boş. Çok doğru söylüyor başbakan. Bu kin, bu öfke Fenerbahçe camiasıyla alakalı da değil. Sizden olmayan herkese karşı bir kin ve öfkeniz var. Bu kini, öfkeyi yendiğiniz zaman bu ülkenin mutlaka ve mutlaka yöneticisi olursunuz. Şimdi sadece ve sadece bir partinin genel başkanı olursunuz. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim Sayın Türkkan.